Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'taki evimin tanıtımını yapacağız. Ee, hiç vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Bu arada bu şekilde e, bir denizin kıyısında bir evim var. İçeri giriyoruz. Mutfak bizi karşılıyor. Böyle bir şey işte. Evet, burası lavabo falan var. El yıkama yeri. Ocak. Dolap falan var. Mutfak bu şekilde. Klasik yani. Burada <laughs> şey yapmıyorum. Dolabın kapağını kapatıyorum. Neyse. Evet. <laughs> Hadi ya. Bir gidemedi şu karakter. Çok baga kalıyor telefon. Mutfağın hemen yanında ise bir evet bir şey var. Ee, oda var. Yatak odası gibi bir şey. Misafir odası diyelim biz buna bence. Yattım. Kalk kız, kalk kalk. Sabah daha ne yatması? Tamam, buradan hemen çıkıyoruz. Burada manzara da güzel ha. Hemen burada banyo karşılıyor bizi. Küçük bir tane banyo var. Bak burası çok iyi. Ben buraya bayıldım. Çok güzel burası. Dört kişilik bir tane şey var burada. Yemek masası gibi bir şey. Geceleri çok iyi olur bence. Çay. Oh mis. Burada deniz manzaralı bir tane çitler var. Böyle manzarayı seyredebiliyorsunuz. İşte devamlı böyle klasik bahçe işte. Devam edeceğim. İçeri gidiyoruz şu anda. Üst kata, evet, yok, salona çıkacağız. Evet. Salon zaten buradaymış. Çıkmamıza gerek kalmadı. Evet. Burada iki tane şey, şey iki tane koltuk var. Karşısında da klasik olarak televizyon yani. Bu kadar. Böyle. Televizyonu açalım hatta. Evet, açtım. Açık kalsın. Belki bir şeyler izleriz. Burada dört kişilik yemek masamız var. Böyle. Sonra e, garajımız var. Evet. Burada arabayı park edeceğim. Neden park etmeyeyim ki, değil mi? Baya büyük ama yani. İki araba bir sığar buraya. Yemek masası yine gösterdiğim gibi. Merdivenlerden çıkıyoruz. Bak, bu arada benim karakterim bu şekilde. Çok beğendim, beğenerek yaptım. <laughs> Böyle bir ebeveyn banyosu var burada. Duş falan var. Klasik tuvalet.
Burada böyle ranzalı bir tane, evet, oda var. Ranzalı oda. İki, ben üst katta yatarım. <laughs> Yok, benim odam daha büyük olacak diye biliyorum ben. Evet. Benim odam daha büyük olacak yani. O yüzden burayı almayacağım. Böyle işte, hatta yatayım. <laughs> Ya da yatmayayım ya. Şimdi kalkamam, baga falan giriyor. Evet. Şimdi benim odam efsane. Yatak burası. Bu sefer yatsam mı? Yatayım mı? Yok, yatmayacağım. Oha! Jacuzzi var. Hemen buna girmem lazım. Girmeden hiç videoya devam edemeyeceğim. Çok iyi değil mi? Burada bir makyaj masamız var. Evet. Klasik yine banyo. Ve giyinme odası. <laughs> Kasa var burada. Evet. Kasa var. Aç, açayım mı hatta? Evet, açtım. İçi dolu paralar var böyle. Para dolu kasa. Yine söylediğim gibi giyinme odası. Buradan da çıkıyoruz. Ve benim en sevdiğim, ikinci en sevdiğim kısım büyük bir balkon olması odamda. Yani ben burayı şey, dizayn ediyorum aslında. Koltuk falan alabilirim belki. Alamam da böyle yerleştiririm. Bir şeyler doka, dokeras ya dilim dönmüyor. Dizayn ederim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, iki, part ikide şey yapacağız. Balkonu böyle bir şeyler koyacağız.